İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Uluslararası Bodrum Bale Festivali 20. yılını kutluyor. Bodrum Kalesi Kuzey Endeği'nde 5-17 Ağustos'ta düzenlenecek festivalin açılışı, Ankara Devlet Opera ve Balesi'nin sahneye koyacağı Harem'le yapılacak. Festival 8 Ağustos Salı, Güzel Çingene Kızı Esmeralda ile Kambur Kilise Zangocu Quasimodo'nun ölümsüz aşklarını anlatan Notre Dame'ın Kamburunu izleyiciyle buluşturacak. 11 Ağustos Cuma akşamı ilk kez Bodrumlu sanatseverlerin karşısında olacak Navdara Hindistan Dans Tiyatrosu A Passage to Bollywood adlı performansını sahneleyecek. 13 Ağustos Pazar akşamı İspanyol Flamenco Dans Topluluğu'nun sergileyeceği Woman by Aaron Vivancos adlı eser sahnede olacak. Festivalin kapanışını İstanbul Devlet Opera ve Balesi Don Quixote'la yapacak. Don Quixote 16 ve 17 Ağustos'ta sahneye konacak. Bodrum'da Demarin Turgut Reis için de özel bir bölümde konumlandırılan Maximiles Black Turgut Reis Arena, yaz sezonu boyunca sanat etkinliklerine ev sahipliği yapmaya devam ediyor.
Boynu bükük bir garibin yüzü.
Oyuncu Bartu Küçükçağlayan'ın da yer aldığı Büyük Ev Ablukada grubu 3 Ağustos'ta, İspanya'nın yanık sesli yorumcusu Buika 5 Ağustos'ta müzikseverlerle buluşacak. Hüzünlü melodileriyle tüm dünyayı etkileyen Rus piyanist Evgeni Grinko 11 Ağustos'ta, İtalyan tenor Alessandro Safina 12 Ağustos'ta, İspanyol yorumcu Monica Molina 19 Ağustos'ta peş peşe konserler verecek.
Que nubla mi voluntad.
Mekanda Gökhan Türkmen 16 Ağustos'ta,
Canım nasıl yanıyor, içim içim eriyor. Sandığım gibi değil, geçmiyor.
Gülşen 18 Ağustos'ta, Zülfü Livaneli 25 Ağustos'ta konser verecek.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa. Seher yeli dağıt beni, kır beni.
Maximize Black Turgut Reis Arena'da etkinlikler 26 Ağustos'ta Emma Shapplin konseriyle sona erecek. Türkiye'deki Barbenheimer fırtınasında rüzgarın yönü değişti. Atom bombasını icat eden bilim insanı Oppenheimer'ın gerçek hayat hikayesi ikinci hafta sonunda gişenin yeni lideri oldu. Christopher Nolan imzalı yapım 215.850 seyirci tarafından izlenerek Barbie'yi geçerken 10 günlük toplam seyirci sayısı 687.059'a ulaştı.
And they won't understand it until they've used it.
Greta Gerwig'in Barbie'si ise 155.300 seyirci tarafından izlendi ve ikinci hafta sonunu listenin ikinci sırasında kapadı. Filmin 10 günlük toplam seyirci sayısı 856.828 olarak kayıtlara geçti.
Cold shower, falling off my roof.
Benim adım Büyük İskender. Bir daha bulmaca kulesine de eve de dönemeyeceksiniz.
İki yapımın domine ettiği hafta sonunun yeni filmlerinden Bulmaca Kulesi 2 Eve Dönüş, 28.149 seyirciyle açılışını 3. basamakta gerçekleştirdi.
No one rests until this doll.
Barbie-Oppenheimer rekabetinin Amerika Birleşik Devletleri ayağında tablo değişmedi. Margot Robbie'nin ikonik karaktere hayat verdiği yapım 93 milyon dolar hasılatla gişe liderliğini sürdürdü. Amerika Birleşik Devletleri'nde 10 günde 350 milyon dolar sınırını aşmayı başaran Barbie, dünya genelinde 775 milyon dolara ulaştı ve şimdiden global olarak yılın en çok hasılata ulaşan 3. filmi oldu.
This is a matter of life and death.
Oppenheimer, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikinci hafta sonunu 46 milyon 200 bin dolarla ikinci sırada geçirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde şimdiye kadar 174 milyon dolara ulaşan film, dünya genelinde 400 milyon dolar sınırını geride bırakarak Nolan imzalı Batman Başlıyor ve Tenet'i şimdiden geçmeyi başardı.
Until somebody builds a bigger one.
Barbenheimer fırtınasının gölgesinde vizyona giren Perili Köşk, 24 milyon 200 bin dolarla açılışını 3. sırada gerçekleştirirken,
We're stuck here for eternity.
yılın gişe sürprizlerinden Sound of Freedom, 12 milyon 400 bin dolarla haftayı 4. sırada kapadı. Önce senaristler, yapay zeka işimizi elimizden alacak dedi ve ücretlerle tekrar yayın hakları konusunda revizyon istedi. Ardından oyunculardan da destek geldi. Hollywood senaristleri ve oyuncularının grevi sürüyor. 63 yılın en büyüğü olarak adlandırılan grev nedeniyle büyük bütçeli yapımlar birer birer kepenk kapatıyor. Hollywood'un ünlü simaları da grev başladığından bu yana alanlarda konuşma yapıyor, çekimlerini askıya alıyor. O isimlerden biri olan Brad Pitt'in Formula 1 pilotunu canlandırdığı Apex F1 filminin çekimlerini ertelediği iddia edildi. İngiliz gazetesi The Sun'a konuşan bir kaynak, yapımın ertelenmesi özellikle mali açıdan büyük bir karardı. Ancak Brad birlikte çalıştığı insanların endişelerini dinledi ve desteğini göstermek istiyor şeklinde demeç verdi. Öte yandan grev nedeniyle çekimleri durdurulan yapımlardan haberler gelmeye devam ediyor. Spider-Man: Beyond the Spider-Verse, Captain America: Brave New World, Joaquin Phoenix'in Lady Gaga ile başrolü paylaştığı Joker 2, grevden nasibini alan yapımlar arasında.
Doing the right thing is messy.
Komedyen Hasan Cankaya'nın hem senaryosunu yazıp hem başrolünde yer aldığı Çok Aşk filminin gösterim tarihi belli oldu.
Ne yapacaksın, göremeyecek misin?
Kahramanmaraş merkezli deprem nedeniyle vizyon tarihi ertelenen film, 27 Ekim'de seyirci karşısına çıkacak.
Bak şurada oturanlar kesin sivil polis.
Yönetmen koltuğunda Arif ve 216, Kocan Kadar Konuş gibi yapımlarda imzası olan Kıvanç Baruönü'nün oturduğu Çok Aşk, korsan film satıcısı Coşkun'un bir yandan aşkı Ayla'nın, diğer yandan sinema tutkusunun peşinden koşmasını konu alıyor.
Gelin şuradan. 1,5 porsiyon.
Filmde Hasan Cankaya'ya başrollerde Büşra Pekin, Şebnem Sönmez, Barış Yıldız ve Uğur Yücel eşlik ediyor.
Kötü biri misin, aşık mısın ben anlayamıyorum.
Aşığım kızım.
Söyleme bilmesinler bu aşkın bittiğini. Neden beni bırakıp terk edip gittiğini.
Türk sanat müziği yorumcusu Gökhan Sezen, kısmi felç geçirdiğini ve görme yetisinde sorun olduğunu açıkladı.
Yalan olan aşkımız düşmesin el diline.
Yaşadıklarını sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla duyuran Sezen, tedavisinin sürdüğünü ve sahne programlarını ertelediğini belirtti.
Hiç kimse dolduramaz kalbimdeki yerini. Yok artık benim için senden başka sevgili.
I know you're scared and your pain isn't perfect. One time I gave up on myself.
Lady Gaga, 21 Temmuz'da 96 yaşında hayatını kaybeden müzik efsanesi Tony Bennett'a sosyal medyadan yaptığı paylaşımla veda etti. 37 yaşındaki ünlü şarkıcı, Bennett'la kucaklaşırken çekilen fotoğrafına onunla şarkı söylemeyi, onunla kayıt yapmayı, onunla konuşmayı, birlikte sahnede olmayı özleyeceğim notunu ekledi.
Tonight, but don't you let go of my hand.
Make the hard choice. It's him.
You better run!
War is on its way.
İlk olarak 2011 yapımı Thor filmiyle izleyicilerin karşısına çıkan Loki karakterine odaklanan Marvel dizisi Loki'nin ikinci sezonundan fragman yayınlandı. Başrolünde Tom Hiddleston'ın yer aldığı dizi, Avengers Endgame'de yaşananların sonrasını ele alıyor ve kurnaz süper kötü Loki, fesatlık tanrısı rolüne devam ediyor.
Pulled through time. Between the past and the present. Hello?
The first table read, that's the first time I laid eyes on any of you.
Jennifer Aniston'la Courteney Cox, Friends dizisinde Phoebe karakterini canlandıran rol arkadaşları Lisa Kudrow'un yeni yaşını sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarla kutladılar.
Producer of the show I was on, and he said, "That show's not going to make you a star."
54 yaşındaki Aniston paylaştığı fotoğrafın altına yaklaşık 30 inanılmaz yıldır benim arkadaşım ve ailem oldu. Seni seviyorum benim tatlı floşum yazarken Cox'a gönderisine doğum günün kutlu olsun ganimetim. ChatGPT sana duyduğum sevginin neredeyse tamamını veremedi notunu düştü.
Wow. Does Courteney still have her lines written on the table?
We've literally just slipped right back.
İshak, unut o geceyi.
Enka Açık Hava Tiyatrosu, Ağustos ayında başka sinema işbirliğiyle hazırlanan film seçkisini sinema severlerle buluşturacak.
Bak ikaz ediyorum oğlum seni. Takışma köylüyle.
Seçkinin ilk filmi 4 Ağustos'ta beyaz perdeye yansıyacak olan Özcan Alper'in yönetmenliğindeki bol ödüllü Karanlık Gece olacak.
İshak yürümeyecek bu iş.
Ne biliyorsan anlat.
Başrollerini Austin Butler, Tom Hanks, Helen Thompson ve Richard Roxburgh'ün üstlendiği Elvis Presley'in hayatını konu alan Elvis ise 7 Ağustos'ta sinema severlerle buluşacak.
We are the same, you and I. We are two odd, lonely children reaching for eternity.
Think about that. Think about the truth of your argument.
9 Ağustos'ta Brendan Fraser'ın performansıyla Oscar'da en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandığı Balina,
Do you use anything in your hand for your job?
Yes.
Are you Salvador Dali?
11 Ağustos'ta Oscar ödüllü oyuncu Ben Kingsley'in ünlü ressam Dali'ye hayat verdiği biyografik yapım Dali Diyarı, Enka Açık Hava Tiyatrosu'nun perdesine yansıyacak.
I give you everything! Critics don't take him seriously anymore.
I'm just trying to tell you the truth.
Disappears and becomes reality. Sometimes it is so hard being Dali.
Geçtiğimiz pazar günü 92 yaşında hayatını kaybeden Türk sinemasının önemli senaristlerinden Safa Önal son yolculuğuna uğurlandı.
Sen böyle varken içerisi zindan olmaz bana.
Vesikalı Yarim, Ah Güzel İstanbul, Dila Hanım ve Tatar Ramazan gibi unutulmaz filmlerin senaryolarına imza atan, filme çekilen 395 senaryosuyla Guinness Rekorlar kitabına giren Safa Önal için önce Atlas 1942 sinemasında tören düzenlendi.
Ben sizden beterim gene de. Ne bitecek?
Törene oğlu Umut Önal'la birlikte sanatçı dostları katıldı.
Yaşarken sıra dışı yakınlıkta bir ilişkimiz vardı. Beni şu aşamada en çok mutlu eden konu, 6 gün boyunca yoğun bakımda hastanede kaldı. Öyle bir süreç yaşadık. Son gün hariç bu dönemin 5 gününde ben her gün yanına girebildim. Her gün doktorundan bilgi aldıktan sonra yarım saat kadar onu öpebildim, sevebildim ve daha önemlisi oğlun ve umut kelimeleri onun için çok kutsal iki kelimeydi böyle zilleri çalan, çünkü çok yakın bir ilişkimiz vardı. Bugün dışarıdan gelen tepkilere cevap alamıyoruz dediği günlerde bile 10 dakika boyunca benim sesimi, oğlun umut kelimelerini duyunca gözünü açtı. Bol bol veda etme fırsatı buldum.
1966 yılında kaleme aldığı Ah Güzel İstanbul senaryosuyla İtalya 10. Uluslararası Bordighera Film Festivali'nde Gümüş Palmiye Ödülü'ne layık görülür.
Haza İstanbul beyefendisiydi. O kadar güzel bir Türkçe ile konuşurdu ki sanki böyle şiir okuyor gibi hayranlıkla dinlerdin. Senaryoları bizzat gelir kendi anlatır. Öyle bir iştahla anlatır, öyle duygulandırırdı ki aman yarabbi ben bu filmde <laughs> oynamalıyım dedirtirdi. Toplumun çok iyi tanıyan, çok iyi gözlem yapan, kalemiyle var olan, yönetmenlik de yaptı uzun yıllar. Değerli bir yazar aynı zamanda ve dostumuz. Çok uzun yıllara dayanan bir dostluk. Az önce hesap ediyorduk. 60 sene olmuş ben sinemaya başlayalı. Demek ki 60 yıllık bir dostluk ve hiç bitmeyen bir dostluk son anına kadar.
Köyde bekleyen bir yuvanız, işlenecek toprağınız var.
Toprak nerede?
Ben sizden beterim gene de.
Sünnetimde kirvem, benim çocukluğum, benim gençliğim, yani ilk Fenerbahçe maçlarına gidişim, kitabım, sinemam, okuma alışkanlığım, ah güzel İstanbul'um, işte Menekşe Gözlerim, ah Müjgan Ahım, Dila Hanım'ım, Tatar Ramazan'ım, Vesikalı Yarim, Sefa abi, Yeşilçam'ın rengi en yeşil çam ağaçlarından biriydi ve bize gölge verdi, çiçek verdi, sinemaya bir ömür verdi, yaşamını hep yazarak geçirdi.
Türk sinema sanatının mavi uçu tükenmez kalemiydi o. Onun kaleminin elinde, elinin değdiği yerde kaldık biz şu anda. Sevinçlerimiz hep ağır yaralı. Bizim çünkü son kalemiz yıkıldı. Kalbimizde, bağrımızda sıcak ekmek kokuları bıraktı. Biz onu sarıp sakladık, kalbimizde tuttuk. Öyle götürüyoruz yarınlara.
Törenin ardından Safa Önal'ın naaşı Teşvikiye Camii'ne getirildi. Burada kılınan cenaze namazının ardından Önal, Feriköy Mezarlığı'nda toprağa verildi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.